Merhaba çocuklar. Ülkemizde Hayat isimli ünitemizin ilk konusu olan Türkiye'nin Yeri isimli konuyu daha önceki videomuzda dinlemiştik. Şimdi de bu konuyla ilgili soru çözümleri yapıp konumuzu pekiştireceğiz. Benim elimde bir kaynak kitap var. Bu kitaptan ilerliyorum. Sizlerin de çözdüğünü tahmin ediyorum. İlk sorumuz, aşağıda verilen haritada Türkiye'yi bulup kırmızıya boyayalım. Bu bir dünya haritası. Türkiye'nin yeri Asya ve Avrupa kıtasının arasında köprü olan bir ülkeydi. Türkiye'mi ben burada bulup boyuyorum. İşte Türkiye'm tam olarak ülkemiz burada. Asya ve Avrupa kıtalarının arasında. Geçelim B bölümüne. Ülkemiz aşağıdaki Türkiye haritasında yaşadığımız yeri bularak sarıya boyayalım. Ülkemizin başkentini ise daire içine alalım. Bizim yaşadığımız yer, yani Çözüm Koleji 2A sınıfı olarak biz Kırıkkale'de yaşıyoruz. Kırıkkale şehri başkentimiz olan Ankara'nın hemen yanındaki komşu illerden biri. Şehrimizi sarıya boyuyorum. Belli olsun diye fosforlu bir kalemle boyadım. Şehrimiz, yaşadığımız yer burada. Ülkemizin başkentini ise daire içine alalım demiş. Ülkemizin başkentinin hangi şehir olduğunu bildiğinizi tahmin ediyorum. En iyi bildiğimiz şeylerden biri bu. Başkentimiz Ankara. Burada. İsterseniz onu da boyayalım. Daha belirgin olsun. Başkentimiz Ankara'yı boyuyorum şu an. Kırıkkale'nin, yaşadığımız şehrin hemen yanında komşu illerinden birisi başkentimiz Ankara. Başkentimiz de burası. C bölümünde ülkemizin başkenti hangi ildir? Aşağıdaki boşluğa yazalım demiş. Başkentimiz hangi ildi çocuklar? Sizi duyuyor gibiyim. Başkentimiz Ankara'ydı. Bildiğinize eminim. Peki arka sayfaya geçecek olursak. Ç bölümündeki sorumuz bize şunu soruyor. Aşağıdaki kutucuklarla ülkelerden Türkiye'nin sınır komşuları olanları tik işaretiyle işaret belirtelim. Önce şöyle bir sınır komşularımızı hatırlayalım istiyorum. Bir önceki videomuzda bahsetmiştik, yine hatırlayalım. Sınır komşularımızdan Bulgaristan, Yunanistan, Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, İran, Irak ve Suriye'ydi. Suriye'nin bir özelliği vardı. Umarım hatırlıyorsunuzdur. En uzun sınırımızın bulunduğu ülkeydi. Diğer ülkelerle sınırlarımız biraz daha kısa. En uzun sınırımız Suriye ile bulunuyordu. Peki o zaman sınır komşularımızı tekrar edelim. Romanya komşumuz muydu? Hayır. Almanya? Hayır. Kazakistan? Hayır. Yunanistan? Evet, komşumuzdu. İran? Komşumuzdu. Ukrayna? Hayır, komşumuz değildi. İtalya? Hayır. Fransa? Hayır. Irak? Evet, komşumuzdu. Özbekistan? Hayır. Ermenistan? Evet, komşumuzdu. Pakistan? Hayır. İspanya? Hayır. Suriye? Evet. Hatta özelliği neydi? En uzun sınırımızın bulunduğu ülkeydi. Gürcistan? Evet, komşumuzdu. Bulgaristan? Komşumuzdu. Peki D bölümüne geçelim. Aşağıdaki doğru ifadelerin başına D, yanlış olanlara ise Y yazalım. Birinci soru. Dünyamızın şekli yuvarlaktır. Evet, yuvarlak, küre şeklinde. Bu doğru. Buna doğru diyebiliriz. Fakat şu ayrıntıyı biz biliyoruz. Dünyamız üstten ve alttan basık, yanlardan daha şişkindi. Bu ayrıntıyı da unutmayalım. İkincisi, yerküre modelinde sular mavi renkle gösterilir. Hemen atlasımı çıkarıp baktığımda okyanusların, denizlerin hangi renkle yapıldığını görüyorum. Mavi. O zaman nedir bu da? Doğru. Türkiye yerkürenin alt tarafında yer alır. Küre değil ama dünya haritasından baktığımızda, bu benim bir dünya haritam. Türkiye neredeydi? İşte tam burada. Ekvator çizgim buradaydı. Tam ortadan geçen çizgi. Türkiye nerede? Altta mı üstte mi? Üstte. O zaman ben bu cümle alt tarafında yer alır dediği için yanlış diyorum. Dördüncü cümlem, Türkiye'nin üç tarafı sularla kaplıdır. Haritamı aldığımda ben bunları anlatmıştım, konuşmuştuk. Ülkemizin üç tarafı sularla kaplı bir yarımada olduğunu söylemiştim. Üç tarafı denizlerle kaplı olan ülkemizin Karadeniz, Ege Denizi ve Akdeniz'i olduğunu söylemiştim. Bir iç denizimiz olan Marmara Denizi'ni de unutmamamız gerektiğini hatırlayalım. Ülkemizin üç tarafı denizlerle kaplı mı? Evet, doğru.
Beşinci cümle, harita ve dünya küresi üzerinde tüm ülkeler aynı renkle gösterilir. Bakıyorum haritama. Tüm ülkeler aynı renkte mi gösterilmiş? Bakın Rusya pembeyle, Amerika Birleşik Devletleri yeşille, Türkiye yeşille, Libya turuncu renkle, Cezayir mor renkle gösterilmiş. Her biri birbirinden farklı gösterilmiş. Demek ki bu cümlem nedir? Yanlıştır. Altıncı cümleme bakıyorum. Yerküre üzerinde en büyük topraklara sahip olan ülke Türkiye'dir. Hemen dünya haritamı aldım. Türkiye burada. En büyük topraklara sahip ülke mi sizce? Bakın burada bir Rusya var. Kocaman, gördünüz mü? Ya da Kanada daha büyük. Ya da Avustralya daha büyük. O yüzden bizim ülkemiz dünyadaki en büyük en büyük topraklara sahip olan ülke cümlesi yanlış. Bu kadar soru çözümünün yaptıklarınızı kontrol etmenin faydalı olacağını düşünüyorum. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.